Bağımlılık ve tatminsizlik aslında her ikisi de birbirinin arkadaşı ve ikisinin de sorumlusu dopamin hormonu. Bağımlılık tatminsizliğin daha sorunlu bir hali. Dopamin beyinde salgılanıyor ve haz, enerji, istek, arzu etme ve ödülden sorumlu. Dopamin beyinde çok düşük olduğunda, eğer az salgılanırsa Parkinson hastalığı ile karşılaşıyoruz. Aşırı fazla olduğunda ise şizofreni gibi psikolojik tablolar karşımıza çıkabiliyor. Yani dopaminin dengede olması çok önemli. Zaman zaman üzgün, mutsuz, sıkılmış olduğunuzda beynimiz ruhumuzu rahatlatan, sakinleştiren, dikkati zevk alarak dağıtan işlere bizi yönlendirir. Akşam eve geç gelip öfkeli, sinirli olduğumuzda böyle saatlerce komedi, komedi filmi seyretmek istemek gibi. Ama eğer bu sürekli hal alırsa dopamin ihtiyacı ile bağımlılık gelişebilir. En çok neye bağımlılık geliştiririz? Beslenme bağımlılığı, internet bağımlılığı, internet oyunları, kumar ve alışveriş bağımlılığı, madde bağımlılığı gibi konularda bağımlı olmaya çok meyilliyiz. Son yıllarda özellikle sosyal medya ve internet bağımlılığı çok ciddi hale geldi. Toplumun yüzde yetmişten fazlası her on üç dakikada bir telefonla bakıyor. Her telefonda sosyal medyaya bakışta yenilikleri takip etmek, beğenilmek, mesajları okumak beyinde dopamin salgısını artırıyor. Artan dopamin ise gerçek değil, sanal dopamin. Yani biz organik emek vererek kazandığımız dopamin yerine sanal, yani kolay yoldan dopamin üretiyoruz. İşte kolay dopamine ulaşmak bizi o dopamine bağımlı hale getirebiliyor. Dikkatsizim, bilgisayar başına oturduğumda konsantre olamıyorum, kitap okurken beş dakikada dikkatim dağılıyor diyorsanız kendinize şu soruları sormalısınız. Elimizdeki telefonla saatlerce vakit geçirebilir misiniz? Bilgisayarınızın karşısında saatlerce internette sörf yapabilir misiniz? Eğer cevabınız evet ise bu dikkat eksikliği ya da unutkanlık falan değil. Tersine dopamin, tatminsizlik, yetersizlik durumu. Sizin aslında dopamin dengenizi düzeltmeniz gerekiyor. Bu dikkatle alakalı değil. Dopamin ve bağımlılık süreci, kısa yoldan dopamini elde etmek isteyen beyin dikkati başka yöne çekerek bağımlılık sürecine giriyor. Sosyal medya, telefon, alışveriş gibi dopamin artırıcı araçlar beyinde heyecan yaratıyor ve dopamin arzusu yeniden telefonlara bakmayı teşvik ediyor. Yüksek doz dopamin salgılandıkça günlük yaşantıdaki her davranıştan alınan dopamin yetersiz kalıyor ve tatminsizlik başlıyor. Kişi sürekli dopamin ihtiyacı ile bağımlılık geliştiriyor. Daha fazla dopamin istiyoruz, daha fazla dopamin istiyoruz. Yoğun çalışma temposunda çoğu imkanlara sahibiz. Ancak mutsuz ve tatminsiz hissediyoruz. Tatmin oldukça çıta yükseliyor ve daha fazla dopamin istiyoruz. Bir noktadan sonra da Hiçbir şey artık zevk vermemeye başlıyor. Sosyal medyada başka insanları takip ediyoruz ve onlar gibi olmak istiyoruz. Kendimizi bir türlü mutlu hissedemiyoruz. Aşırı çalışıyoruz. Bundan da kendimizi alamıyoruz. Çok yemek yiyoruz. Kendimizi durduramıyoruz. Alışverişe çıkıyoruz. İhtiyacımız olmadığı halde bir sürü para harcıyoruz. Peki dopamin detoksunu nasıl yapacağız? Bunun çözümü ne? Evet, var çözümü. Son yıllarda Silikon Vadisi çalışanlarının başlatmış olduğu akım dopamin detoksu. Bu işin çözümü gibi görünüyor. Dopamin beynimizden salgılanan o motivasyon hormonu. İşte duygusal tepkileri kontrol ederken vücudun hareket, koordinasyonunu da sağlıyor. Hafıza ve dikkat fonksiyonlarını da düzenliyor. Hayattan zevk alınması ve beynin ödül mekanizmasının çalışması bu hormonla ilişkili ise bunu düzeltmek zorundayız. Ne işe yarayacak bu hormon? Bakın, hafıza ve öğrenme sürecinde prefrontal bölgede çok aktif rol alıyor. Öğrenme süreci bilgilerin nasıl ve nerede depolanacağını belirliyor. Dikkat ve odaklanmada dopamin rol oynuyor ve eksikliği çok ciddi sorunlarla bizi baş başa bırakıyor. Hayattan zevk almayan, motivasyonu eksik, sürekli halsiz hissettiğimiz bir duruma giriyoruz. Depresyon, sosyal fobi, uykusuzluk, isteksizlik, dikkat ve odaklanma güçlüğü, Parkinson hastalığı gibi bir takım duygusal sorunların da bir arada olduğu problemler, hiperaktivite bozukluğu, endişe hali, anksiyete hali gibi tabloları tetikliyor. Peki biz bunu nasıl artıracağız? Doğal yoldan artıralım gelin. Yaban mersini, kakao, ceviz, badem, somon, yumurta, tavuk, lahana, soğan, süt gibi gıdalarda yüksek miktarda dopamin var. Kan şekeri ve kolesterolü artıran besinlerden uzak duruyoruz. Günde on beş dakika güneş ışığından faydalanarak dopamin üretimini sağlıyoruz. Günde en az sekiz saat uyuyoruz ve haftada beş gün otuz dakika açık havada yürüyoruz. Enstrümantal müzik dinliyoruz. Yoga ve meditasyon ya da ibadet yapıyoruz. Yeni hobiler ediniyoruz. Piyano çalmak, resim yapmak gibi ve mümkünse sevdiğimiz bir işte çalışıyoruz. Dopamininizi dengede tutmak sizin göreviniz. Eğer bunu kolay yoldan elde etmeye çalışırsanız bir süre sonra tatminsizliğiniz başlar. O yüzden zoru başarmak en büyük mutluluktur.